Sen de bırak her şeyi, sadece beni sev.
sekiz yaşında annesinin aldığı klavyeyle müzik hayatına başlayan ve hayatı boyunca müziğe duyduğu aşkı hiç kaybetmeyen sanatçılardan biri olan Kalben, bu akşam saat sekizde Uçhisar Kalesi'nde sahne aldı. yediden yetmişe herkesin hayranlıkla dinlediği ünlü sanatçı, şarkıları ve şarkı aralarında yaptığı samimi ve hoş sohbetleriyle herkesin gönlünde taht kurdu.
Size serseri günlerimde yazdığım şarkıları çalıyorum. Siz benim için de için bir kadeh. İçmiyorsanız ıhlamur için, oralet için, portakal suyu için. Keyfiniz, canınız, inancınız, kalbiniz ne istiyorsa onu için.
Sahne performansının ardından jandarma ekiplerine ve orada bulunan herkese teşekkür ve sevgilerini ileten sanatçı, konserin ardından C T Haber mikrofonlarımıza şu açıklamalarda bulundu.
Hoş bulduk. Ee, çok sevdiğim bir yerdeyim. Ee, daha önce Albeni klibimizi burada çektik gelip. Benim yoğun ısrarlarımla dört gün kaldık. En uzun set klibim, e, en uzun setimiz de herhalde Kapadokya'yı sevdiğim için. Keza e, ailemle yaptığım ilk tatilde Kapadokya, rahmetli annemle de burada hatıralarım var. O yüzden çok seviyorum burayı. Yani hem çocukluğumdan hem de e, müzik hayatımın içinden hatıralarım var burada. Yine geldik. Her seferinde de başka bir şey yaşıyoruz. Şimdi de Uçhisar Kalesi'nde muhteşem bir konser yaşadık. Çok iyi.
Peki e, planlamalarınızda bir daha e, Nevşehir turunuz var mı konserlerde?
Çok çok e, sevdiğim bir yer olduğu için mutlaka her yıl en az bir kere gelmek durumundayız efendim. Ben ekibi sürüklüyorum. Ben ekibi sürüklüyorum sevdiğim için.
Peki buradan son olarak hayranlarınıza ne söylemek istersiniz?
Ben size hayranım öncelikle. Her sabah uyandığınız bütün zorluklara karşın işlerinize, okullarınıza, hayatlarınıza gittiğiniz için, her şeye dayandığınız için, bu kadar güçlü ve tatlı ve iyi ve sevecen insanlar olduğunuz için hiç kaybetmeyin kalbinizdeki ışığı. Çok seviyorum sizi. Görüşmek üzere yine.